Fahrettin Koca hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Mekanı cennet olsun. Günü bu kadarmış.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca şu an burada olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Bu işlerin düzgün gitmediğini söyleyebilirdim. Başka bir şey değil yani. Bu yani tedbirlerin gevşetilmesi falan filan gibi.
Bilim adamlarımızın, profesörlerimizin hepsinin diplomalarının iptal edilmesini isterdim. Yani bu virüsü beş G'nin teknolojisini kullanarak yayıyorlar.
Şimdi sende ne olduğunu ben bilemem. Arkadaşlar ne olduğunu bilemem. Kendimi senden nasıl koruyacağım onu da bilemem.
Korona bir siktirsin gitsin diyoruz artık, yeter.
Sağlık Bakanı hakkında konuşacağız.
Sağlığımız yerinde çok şükür.
O zaman biz de yiyelim. Ne, yarasa yiyelim, çocuk ölüsünü yiyelim. Olur mu ya? Abi Çinler pis insanlar. Pis insanlar. Allah onları kahretsin. Amerika onları yerle bir etsin inşallah.
Peki Amerika'nın bir parmağı var mıdır bu işte?
Ne Amerika'sı ya?